Bugün sizlerle her yaştan bir futbolcu alarak kadro kuracağız. Kurduğumuz kadroyla teke tek maçını da kaybedersem ilk on birden bir oyuncuyu sileceğim. İlk önce bir diziliş çarkımıza geldik ve bugün bakalım hangi dizilişe kadromuzu kuracağız. Bugün de çarkımız biraz kalpli olacak arkadaşlar. Değişiklik olsun dedim, her çark videosunda farklı çarklar kullanmaya çalışıyorum. Ve bugün kalpli marpli biraz çarkımız olacak ve çarkımızı döndürdük. Bakalım hangi diziliş gelecek. dört beş bir düz dizilişi geldi ve bu dizilişte kadromuzu kuracağız. Bu dizilişe göre oyuncularımızı almış olacağız. Geldik dizilişlere ve dört beş bir düz dizilişimizi seçmiş olduk arkadaşlar ve şu anlık kadromuzu görelim. Şu anlık kadromuz bu şekilde. Her yaştan bir futbolcu alarak güzel bir kadro kuracağız. Videomuza başlamadan önce sizlerden en az iki yüz elli like bekliyorum. Abone olmayı da unutmayın. on bin aboneye çok ama çok az kaldı. Şimdi isterseniz ilk yaşımızı belirleyelim. Çarkımıza hemen geldik ve ilk yaşımızı belirlemek için çarkımızı döndürdük ve bakalım hangi yaşımız gelecek. otuz altı yaş geldi. Yani şimdi bir tane otuz altı yaşında olan bir futbolcu alalım. İlk önce kalecimizden başlayacağız ve otuz altı yaşında kaleci bulmamız zor oyundan baka baka. O yüzden ChatGPT'den de yardım alacağız arkadaşlar. Aktif oynayan otuz altı yaşında olan kaleci öner diyeceğiz ve arkadaşlar hemen bakalım hangi kaleci önerecek ve hemen gelsin arkadaşlar, kimi öneriyor? Aktif oynayan otuz altı yaş kaleciler David De Gea dedi arkadaşlar. O yüzden birinci sıradaki David De Gea'yı almaya geçelim. Arkadaşlar David De Gea'ya baktım ama otuz altı yaşında değil, otuz dört yaşında. Yani ChatGPT yine bizi şaşırtmadı. Ama ilk önce arkadaşlar deneme olarak bir denemiştim. Yann Sommer'i önermişti ve Yann Sommer de arkadaşlar otuz altı yaşındaydı ama siz görmediğiniz için Yann Sommer'i almayacağım. Bir de önerisi alırım. otuz altı yaş olsun. Kesinlikle yazalım arkadaşlar, yoksa sıkıntıya gireriz. otuz altı yaşında olsun. Bak webten arıyorsun, otuz altı yaşında bir kaleci bul. Yann Sommer şimdi önerdi. Yann Sommer'e de baktım, otuz altı yaşında arkadaşlar. Hatta burada da yazıyor. Hatta Google'dan da baktım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada otuz altı yaş olan gözüküyor. O yüzden Yann Sommer'i alacağız. Şimdi oyuna geldik. Yann Sommer'in arkadaşlar doksan yedi gen hali varmış. Yapacak bir şeyimiz yok. Daha yüksek olacağını düşünüyordum ama sağlık olsun diyerek satın al dedik. Dereceli hallerine baktığımızda yine en iyi hali varmış. elli milyon beş yüz bin coins'e onayla diyelim ve yüz iki genlik ilk transferimiz olsun. Kadromuza geldik ve hızlı bir şekilde Yann Sommer'imizi kadromuza eklememiz lazım. O yüzden birazcık alta ineceğiz ve yüz iki genlik Sommer'imizi bulduk. Kalecimize de eklemiş olduk. Bu şekilde ilk transferimiz tamamlandı. Şimdi sırada sağ bekimiz var. Bakalım sağ beki kaç yaşında alacağız. O yüzden çarka geldim ve otuz altı yaşı kaldırıyorum ve yeniden çarkımızı bir kez daha döndürmüş oluyorum ve bakalım hangi yaşımız gelecek? Bu sefer de yine otuzlardan bir şey geldi. otuz iki yaş geldi. Bakalım otuz iki yaşında güzel bir sağ bek var mı? Carvajal sanki otuz iki diye hatırlıyorum ama ChatGPT ne önerecek? Kesinlikle otuz iki yaşında olan sağ bek öner dedik ve bakalım ilk olarak ne önerecek, webten arıyor ve bakalım sonucunda bize neler öneriyor. Dani Carvajal geldi arkadaşlar. Ama burada otuz üç yaşında yazıyor arkadaşlar. Ben bir denetleyeyim. otuz iki ise Google'da öyle yazıyorsa alalım. Arkadaşlar Carvajal otuz üç yaşındaymış. O zaman bir sonraki önerdiği Rodine diye bir oyuncu arkadaşlar. Hatta Süper Lig'de de oynamış. Yani ha Yunan Süper Lig'iymiş arkadaşlar. Kusura bakmayın. Rodine'nin kartına bakalım. Etkinlik kartı varsa onu alacağız. Oyuna geldik ve etkinlik kartı varmış bu oyuncumuzun. otuz iki yaşında güzel bir sağ bek maalesef şu anda piyasada yokmuş. Önerdiklerinden birisi de Rodin olduğu için hemen satın al dedik. Dereceli yerlerine baktığımızda hiçbir hali yokmuş. Yapacak bir şeyimiz yok. O yüzden en düşük halini alacağız. on dört milyon dört yüz bin coins'e on ale diyerek yüz iki genlik sağ bekimizi aldık. İnşallah teke tek maçında sıkıntı yapmaz. Geldik hemen kadromuza ve yine birazcık alta ineceğiz ve aynı gende olan yüz iki genlik oyuncumuzu alacağız. Kalecimizden aynı gen oluyor. Üst üste kötü genler çıktı. İnşallah güzel genler çıkmaya başlar. Hemen Rodine'mizi kadromuza ekledik. İsmini okuyamadıysam, yanlış okuduysam kusura bakmayın. Çok önemli bir şeyler değil arkadaşlar. Yanlış okuduğumda kafanıza takmayın. Çok büyük bir şeyler değil onlar. Şimdi gelelim sol bek kısmına ve bakalım sol bekimizi hangi yaşa alacağız? Hernandez kaç yaşında? İnşallah o yaş gelir. yirmi yedi yaşındaymış. İnşallah yirmi yedi yaşında gelir ve Hernandez kartını alırız. otuz iki yaşında arkadaşlar çarkımızdan kaldırdım ve bu arada çarkımızda en geç olarak on sekiz yaş var. En yaşlı olarak da kırk iki yaş var. Onu da belirtmeyi unutmuşum. Onu da sizlere belirtmiş olayım. Şimdi çarkımızı bir kez daha döndürdük ve bakalım hangi yaşımız gelecek. kırk bir yaş geldi. kırk bir yaşında sol bek piyasada var mı onu bile bilmiyoruz. Bakalım nasıl bir kart alacağız, çok merak ettim. Sorumuzu arkadaşlar bir kez daha ChatGPT'mize sormuş olduk ve bakalım kırk bir yaşında sol bekte neler varmış arkadaşlar. Şimdi aa ne diyor bu? Arkadaşlar bakın en üstte yazıyor ki ne yazık ki güncel olarak aktif halde olan ve kesin olarak kırk bir yaşında bir sol bek bulunmamaktadır. Bu yaşta futbol kariyerine devam eden gerçek bir sol bek tespit edemedim. Yani oyunda piyasada kırk bir yaşında sol bek olmadığı için maalesef kırk bir yaşında bir sol bek alamayacağız. Bir kez daha çarka geçeceğiz. Ama arkadaşlar kırk bir yaş çarkta devam edecek çünkü transfer alamadığımız için ve bir kez daha döndürdük. Bakalım bu sefer hangi yaşımız gelecek? Bir altı geldi, otuz dört yaş geldi. Bakalım otuz dört yaşında bu sefer sol bek çıkacak mı piyasada?
otuz dört yaşında sol bek öner dedik ve bakalım bu sefer neler önerecek arkadaşlar ve şimdi geliyor o bir tane buldu arkadaşlar, bir tane mi sadece var arkadaşlar? Sadece gördüğünüz gibi piyasada bir tane otuz dört yaşında bir sol bek varmış. Oyunda güzel bir kartı varsa alacağız, yoksa bir kez daha çarka geçeceğiz. Arkadaşlar maalesef oyuncu oyunda bile kartı yokmuş. O yüzden çarkımıza bir kez daha geldik. otuz dört yaş çarkla devam ediyor ve çarkımızı bir kez daha döndürdüm ve bakalım ne gelecek derken bu sefer de on sekiz yaş geldi. Yani yine sol bek olarak on sekiz yaşında bir oyuncu çıkmayabilir ama yine bir bakalım. on sekiz yaşında öner dedik ve inşallah artık güzel bir oyuncu gelir. Üçüncü oluyor artık. Bakalım ne gelecek arkadaşlar ve bir tane oyuncu buldu. Liverpool'da oynuyor. Kart olabilir. Hatta bir tane değil üç tane önerdi arkadaşlar. Normalde arkadaşlar ilk ve ikinci ya da önerdiğini arkadaşlar kartını alıyorduk ama üçüncüsüne de bakacağım. Hangisi en iyi kartı varsa onu alacağım bu sefer. İleriki pozisyonlarda da aynı şekilde yapacağım. Bakalım bu üç oyuncunun en iyi kartı hangisindeymiş. ChatGPT'nin önerdiği en yüksek genli sol bek arkadaşlar on sekiz yaşında yine güzel bir şey tutturduk. yüz dört genlik bir hali varmış. Levi Skelly ilk önerdiği bu arada arkadaşlar oyuncu. Ve biz de satın al dedik, dereceli yerlerine baktığımızda en iyi hali de varmış. Yani çok güzel oldu. on sekiz yaşında bir yüz dokuz genlik transfer yapacağımızı düşünmüyorduk sol beke. Ama güzel bir transfer yaptık. Güzel oldu. Hemen kadromuza da ekleyelim. Hemen geldik kadromuza ve yedeklerimize geldik. yüz dokuz gen oyuncumuzu da kadromuza ekledik. Levi Skelly hayırlı uğurlu olsun. on sekiz yaşında bir sol bek almış olduk ve sıradaki mevkimiz stoperler. İlk olarak alacağımız stoperi sağ stoper ekleriz. Bakalım kaç yaşında bir stoper alıyoruz. on sekiz yaşında kaldırdım ve arkadaşlar hızlı bir şekilde bir kez daha çarkımızı döndürdük. Bakalım hangi sayı gelecek? otuz beş yaş geldi. Bir türlü yirmilerde bir şey gelmiyor. Yapacak bir şeyimiz yok. otuz beş yaşında stoper alacağız. Sorumuzu arkadaşlar bir kez daha sorduk ve bakalım otuz beş yaşında neler varmış. Hummels varmış. Güzel oldu arkadaşlar. Başka önerdiğimi başka önermemiş galiba arkadaşlar. O yüzden üç tane önereceğiz. iki tane de öner diyelim ve en iyi kartı hangilerinde varsa arkadaşlar onu alalım. Toplam üç tane oyuncu önerebiliyorsa üç tane önersin. Inigo Martinez önerdi. Bir de Marcel önerdi. Yani sadece galiba otuz beş yaşında güzel bir stoper olarak Hummels olduğu için Hummels'ı sadece önerdi. ChatGPT'nin kafasını yakmayalım. Hummels'ı alalım. Güzel kart zaten vardır Hummels'ın kesinlikle. Oyunumuza geldik. Hummels'ın kartları bu şekilde. Maalesef en yüksek yüz bir genlik hali varmış. Şaşırdım. Yapacak bir şeyimiz yok ki, iki tane yüz bir genlik hali varmış. İlkine bakalım ne varmış dereceli hallerine baktığımızda hiçbir hali yokmuş. En düşük hali var. O yüzden yeşile bakalım bu yıl dönümü etkinliği kartına. Kırmızı hali varmış. O zaman bu halini alalım. yüz beş gen halini almış olacağız. yirmi bir milyon yüz bin coins verdik ve yüz beş genlik ilk stoperimizi aldık.
Geldik hemen kadromuza da yüz beş genlik Hummels'ımızı hızlı bir şekilde eklemiş olalım arkadaşlar. Hummels'ı seçtik ve sağ stoperimize eklemiş olduk. Sıradaki son defans hattımız bir kez daha stoper. Bakalım kaç yaşında bir stoper daha alacağız. Çarkımızdan otuz beş yaşı da sildim arkadaşlar ve bir kez daha döndürdük. Bakalım hangi yaş gelecek. Bu sefer yine otuzlarda bir yaş geldi. otuz sekiz yaş geldi. Hep yaşlı olan futbolcular almak zorunda kalıyoruz. Yapacak bir şeyimiz yok. İnşallah atak kısımlar gençler olur. Bir de en fazla yirmi yedi yaşlar olur. Daha iyi transferler yapmış oluruz. Uzatmadan otuz sekiz yaşında bir stoper daha alalım. İnşallah güzel oyuncular vardır. Kesinlikle otuz sekiz yaşında olan stoper öner dedik ve bakalım var mı piyasada, o da önemli arkadaşlar ve oyunda da güzel kartı var mı, o da önemli derken maalesef iki bin yirmi beş itibariyle kesin olarak otuz sekiz yaşında ve hala aktif olarak o sahada stoper pozisyonunda oynayan üst düzey bir futbolcu bulunamamaktadır. İşte dikkat edilmesi gereken noktalar diyor. Yani arkadaşlar aktif oynayan otuz sekiz yaşında altyapıda falan dışında arkadaşlar bir stoper bulamadı. O zaman çarkımızda otuz sekiz yaş devam ediyor ve çarkımızı bir kez daha döndürdük. Bakalım bu sefer ne gelecek? Yine otuzlarda geldi ama kırk biri son anda atladı. otuz dört yaşında, o zaman stoper alalım. Sorumuzu sorduk ve bakalım bu sefer otuz dört yaşında birisi var mı derken Eder Militao var, çok güzel oldu. Hatta üç tane oyuncu önerdi, hatta dört tane önermiş. Şimdi ben bu dört oyuncuya bakacağım. En yüksek genliği oyunda hangisinin kartı varsa onu alacağım. İlla ki Eder Militao'dur, daha tanıdık bir oyuncudur. Ama yine ben bakayım, ne olur ne olmaz. En yüksek genliği hangisi ise onu alırız. Arkadaşlar bu arada Mina otuz dört yaşında değilmiş. Yaş kriterini karşılamıyor diyor ve Vertonghen de otuz sekiz yaşında. O yüzden Vertonghen'e de bakmayacağız. Bunlara dikkat etmemiz lazım ama ben oyunda alacağımız kartlara bakıyorum. Bir sıkıntı olursa sizlere de söylüyorum. Kamil Kilk galiba otuz dört yaşında. Aynen öyle. Yani Vertonghen'le Kamil Kilk'e bakmamız lazım. Arkadaşlar Eder Militao da oyunda baktığımda gördüğüm yirmi yedi yaşındaymış ya. Bu ChatGPT gerçekten bizi çok uğraştırıyor. Yani sadece bu oyuncu otuz dört yaşındaymış. Özür diliyorum sizlerden de. Arkadaşlar şimdi Glenn kartına da geldik. seksen sekiz genlik bir kartı varmış. Etkinlik kartı var ama çok eski bir etkinlik olduğu için arkadaşlar pazarda da kartı yok ve bu alınması da çok zor. O zaman otuz dört yaş devam etsin. Stoper almayalım. Bir sonraki mevkimiz ne olacak? Sağ orta saha, sağ açık olacak arkadaşlar. O yüzden o zaman sağ orta saha alalım. otuz dört yaşında varsa, o da yoksa sol orta saha bakacağız. S N T'ye kadar gideceğiz kısacası otuz dört yaşında bir futbolcu alana kadar.
Kesinlikle otuz dört yaşında olan sağ orta saha öner dedik ve acaba adam akıllı bir şey önerecek mi derken Carvalho öneriyor. O sağ orta saha mı? Arkadaş ya. Cafu'da bir oyuncu var, otuz üç yaşında olacak diyor. Yani bizim işimizi aramıyor. Yani bu ChatGPT beni anlamıyor, bizi anlamıyor arkadaşlar galiba. Başka bir yapay zekaya geçelim arkadaşlar. Gemini biliyorsunuzdur, ona geçelim o zaman. Belki o adam akıllı bir şey önerebilir. Evet, şimdi Gemini'ye geçtik arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Merhabamızı yazalım. Yanlış yazdım ama olsun, o anlar arkadaşlar. Merhaba, size nasıl yardımcı olabilirim? Şimdi sorumuzu soralım ve inşallah bu saçma sapan futbolcular söylemez. Daha doğrusu farklı yaşta olup bizim sorduğumuz yaşta bir futbolcu söylemez. Hemen sorumuzu sorduk ve arkadaşlar acaba ne söyleyecek bu bize? Di Maria'yı önerdi arkadaşlar. Güzel, yaşı tutuyorsa, tam isabetse Di Maria'yı alacağız. Helal olsun Gemini'ye, çok beğendim. Artık ChatGPT'yi unutuyoruz galiba. Arkadaşlar Di Maria'ya baktım. otuz yedi yaşındaymış. Yani Di Maria'yı almayacağız. Sonra yazdım ki otuz dört yaşında olması lazım dedim. Di Maria'ya da arkadaşlar ısrar etti. otuz dört yaşında kesinlikle olması lazım. Sağ kanat öner dedim. Sağ orta saha belki kafası karışır dedim. Sağ kanatta da arkadaşlar ne önerdi? Edin Visca önerdi Trabzon'daki. Ama Edin Visca da arkadaşlar otuz yedi yaşında. Sonra o zaman sağ kanatta illaki yoktur dedim. O yüzden saçma sapan oyuncular, yani farklı yaşlar öneriyor dedim ve otuz dört yaşına sol kanat öner dedim ve üç tane önerdi. Tadic arkadaşlar kendisi de diyor otuz dört yaşında ama hala üst düzey performans falan diyor. O yüzden Tadic'i alamayacağız. İkinci olarak Mahrez önerdi. otuz dört yaşında, kendim de baktım oyundan. Yani Mahrez alabiliriz. Bir de Kostic önerdi ama otuz iki yaşında olduğu için alamayacağız. Mahrez'in de oyunda güzel bir kartı var. Geldik oyunumuza. Mahrez'in kartları bu şekilde. Biz sağ orta sahada oynatacağımız için arkadaşlar en iyi halini almayalım. Bir gen düşüğü yüz altı genlik halini alacağız. Satın al dedik. Dereceli haline baktığımızda mor dereceli hali varmış. Ortalardan bir şey. yüz yirmi iki milyona on ale diyelim ve yüz dokuz gen Mahrez'imizi aldık. Sonunda bir transfer yapabildik. Bizi çok uğraştırdı. Hemen ise kadromuza geldik ve Mahrez'imizi artık kadromuza ekleyebiliriz. Biraz daha alta ineceğiz arkadaşlar ve Mahrez'imizi kadromuza eklemiş olacağız. Şimdi gelelim stoper hattımıza bir kez daha ve stoperimizi bakalım bu sefer hangi yaşta alacağız. Bu sefer sorduğumuz soruya bir cümle daha ekleyeceğim. Bakalım farklı yaşlarda söylemeyecek mi bu sefer, onu da görmüş olacağız. Bu arada arkadaşlar inşallah sıkılmamışsınızdır o bölümlerde. Özür diliyorum bir kez daha ve like'lara basılmadıysa basmayı unutmayın. Çok uğraştırıyor beni. Yapay zeka işleri saçma sapan bazen diyebiliyorlar. Lütfen sizler like'lara basın, abone olup bildirimleri açın. Sizlerden dediğim gibi iki yüz elli like bekliyorum. Uzatmadan geçelim stoper hattımıza bir kez daha. otuz dört yaşlı çarkımızdan kaldırdık. Biraz genç yaşlar gelse arkadaşlar daha kolay olacak oyuncu bulmamız için ve çarkımız dönüyor. kırk yaşı geldi arkadaşlar. Bizi delirtecek bu çark. Yapay zeka ayrı delirtiyor, çark ayrı delirtiyor. Ne yapacağımızı şaşırdık.
Sorumuzu arkadaşlar bu şekilde değiştirdim. Kesinlikle kırk yaşında olan stoper öner. Farklı yaşlarda kesinlikle, yanlış yazdım ama çok önemli değil, hatta düzeltelim. Kesinlikle önerme, kırk yaşında olmasına dikkat et, yoksa oyuncu yok diyebilirsin dedik ve artık başka yaş inşallah demez, artık anlar diye düşünüyorum ve bakalım ne olacak, anladım. Kesinlikle kırk yaşında falan filan diyor. Kısa cevap yazdık arkadaşlar. Kısa cevapta söylesin. Kesinlikle kırk yaşında aktif olan profesyonel futbol oynayan ve bilinen bir stoper oyuncu şu anda için bulunmuyor diyor. Aa, böyle ya. Böyle yapacaksın. Başka bir şey istemiyoruz senden Gemini'cim. O zaman kırk yaşında stoper bir kez de alamadık. kırk yaşında kalıyor arkadaşlar. Belki S N T'de kırk yaşında gelir, Ronaldo falan alırız. O yüzden kırk yaşında kalacak. İnşallah artık hızlı hızlı arkadaşlar transferlerimizi yapabiliriz ve yirmi yaşında geldi. yirmi yaşında illaki bir güzel stoper vardır. Hemen bir kez daha Gemini'ye geçiyoruz. Sorumuzu sorduk arkadaşlar ve bakalım yirmi yaşında ne varmış? Hato varmış. Güzel kartı var diye hatırlıyorum. Hato'muzu alacağız ve sonunda stoper transferi yapacağız. Arkadaşlar bu arada oyunda on dokuz yaş gözüküyor ama Gemini'ye geldiğimizde on yedi on sekiz yaşında iki bin yirmi beş Mart ayında tamamladığı için şu anda Temmuz iki bin yirmi beş itibariyle yirmi yaşında arkadaşlar. Oyun daha yenilenmediği için, oyuncuların özelliklerini falan daha yenilemedikleri için yaşlarını falan bir ay içinde yenileyecekler galiba, iki ayda olabilir. O yüzden on dokuz yaşında gözüküyor. Normalde şu anda aktif olarak yirmi yaşında. O zaman alabiliriz. İki kartı var. Bir tane sol bek, bir tane stoper. Bir stoper de oynatacağımız için stoper halini alacağız. En iyi hali de varmış. altmış beş milyon altı yüz bin coin ise satın al dedik. Onayla diyerek yüz altı gen Hato'muzu aldık. Geldik hemen kadromuza ve Hato'muzu hızlı bir şekilde eklemiş olalım. İlk önce bulmamız lazım. Hato'muz yüz altı gendi ve bulduk. Stoper hattımızı bu şekilde bitirdik. Sonunda Allah'ım sana şükürler olsun diyelim. Çünkü çok uğraştırdı bizi. Sol bek ve sol stoperlerimiz çok genç oldu. Ama sağa doğru arkadaşlar yaşlandık. Yapacak bir şeyimiz yok. İnşallah atak zaten bir tane var. Orta saha yarısı gençler olur ve şimdi sırada sol orta saha, sol kanat olarak öner diyeceğim arkadaşlar. Yoksa sağ bek önerebiliyor, farklı şeyleri önerebiliyor. O yüzden sol kanat öner diyeceğim, haberiniz olsun. Ama ilk önce bir yaşımızı öğrenelim. yirmi yaşta kalktı ve döndür diyerek döndürdük. Bakalım ki yaşımız geliyor. otuz dokuz yaş geldi. Hep yaşlı geliyor. Yapacak bir şeyimiz yok. otuz dokuz yaşında illaki sol kanat yok ama. Sorumuzu arkadaşlar sorduk ve bakalım ne olacak. Cristiano Ronaldo önerdi ama sol kanat değil ki, ama oyunda sol kanat kartı var. Doğru. Ama arkadaşlar daha yeni beş Şubat'ta kırk yaşında olmuş Ronaldo. Yani kaç ay geçti? beş ay geçmiş arkadaşlar. Yani şu anda Ronaldo kırk yaşında. O yüzden sadece Ronaldo önerebildi otuz dokuz yaşında, çünkü zor sol kanat bulmak. Ama Ronaldo da kırk yaşında olduğu için alamayacağız sol kanatımızı otuz dokuz yaşta.
O yüzden otuz sekiz yaş, pardon otuz dokuz yaş devam ediyor ve çarkımızı bir kez daha döndürdük ve bakalım hangi yaş türü gelecek. yirmi dokuz yaş geldi. İyi ki yirmilerde bir şey geldi. Bakalım ne varmış bu yaşta oyuncu. Hemen sorumuzu sorduk ve bakalım var mı yirmi dokuz yaşında derken Di Maria arkadaşlar yirmi dokuz yaşında değil ki. Arkadaşlar yapay zeka artık sormayacağım. Filtrelerden geleceğim. İlk yüz on bir genlik sol kanat veya sol orta saha aratıp yirmi dokuz yaşında bir futbolcu aramaya çalışacağım. Yok ise yüz on, yok ise yüz dokuz diye ilerleyeceğim. En yüksek genliği sol kanat veya sol orta sahalı bir tane yirmi dokuz yaşında futbolcu bulduğumda alacağız. Artık böyle yapmak daha mantıklı çünkü yapay zeka bizi delirtti bugün. Ve şimdi arkadaşlar yüz yedilere kadar düştük. yirmi dokuz yaşında bir kart bulduk. Hem de sol orta saha bulduk. Çok güzel oldu. O da Coman. Hatta arkadaşlar sizlere de göstereyim. Şu anda oyunda yirmi dokuz yaş olarak gözüküyor. O yüzden sıkıntı yok. Satın al diyerek dereceli hallerine baktığımızda hiçbir hali yokmuş. Şimdi de bunu bekleyeceğim. Yani bugün delirtme günü galiba. Hemen tüm hallerine istek vereyim arkadaşlar. Yeşil derece haline kadar on dakika bekleyeceğim. İlk hangisi gelirse kadromuza ekleyeceğiz. Arkadaşlar Coman'ı çok uzun süredir bekliyorum. on beş dakikayı yirmi dakikaya geçti artık. Başka oyuncu aramaya baktım ve en yüksek gelini ikinci yirmi dokuz yaşında bir futbolcu buldum. O da yüz beş geneli, yine sol orta saha. Yani gen düşmeyecek sol kanat eklerken. Satın al diyelim, dereceli hallerine bakalım. Kırmızı hali var. Hatta bir yaşını da göstereyim, yanlışlık olmasın. Gördüğünüz gibi yirmi dokuz yaşında gözüküyor. Ve o zaman biz de gelelim kırmızı halini iki yüz otuz beş milyona onayla diyerek alalım. Coman gelmediği için farklı alternatif oyuncusunu aldık. Hemen kadromuza da geldik. Oyuncumuzu hızlı bir şekilde Golavin'i kadromuza ekledik. Mükemmel bir şekilde artık son dört transferimiz kaldı. Yavaş yavaş toplanıyor kadromuz. üç tane merkez ortası alacağız ve bakalım ilki Sameo olsun ve bakalım Sameo'ya hangi yaşta alıyoruz. Çarkımıza geldik ve bakalım merkez orta sahanın ilkini hangi yaşta alacağız? yirmi yedi yaş geldi. Güzel bir yaş geldi. İlla ki güzel oyuncuları da vardır. Ve arkadaşlar yirmi yedi yaşında merkez orta saha yüz dört kende buldum. İlk olarak Douglas Luiz'i gördüğüm için hemen yaşı da sizlere göstereyim. yirmi yedi yaş gördüğünüz gibi ve geri çıktığımızda satın al dedik, dereceli yerlerine baktığımızda en iyi hali varmış. Güzel oldu. yüz kırk üç milyona yüz dokuz gen halini aldık. Kadromuza da geldik. Douglas Luiz'imizi hemen kadromuza da ekledik arkadaşlar ve ikinci merkez orta sahamızı almaya geçeceğiz. Sol M O'ya ekleyeceğiz. Ve şimdi geçelim merkez orta sahamızın ikincisine ama ilk önce çarka geçip yaşımızı belirlemek lazım. yirmi yedi yaşı da kaldırdım ve arkadaşlar hemen çarkımızı döndürdük. Bakalım bu sefer hangi yaşımız gelecek? on dokuz yaşı geldi. Yani genç yeteneklerden birisini alacağız ama inşallah on dokuz yaşında merkez orta saha yüksek genli oyuncular vardı.
Ve arkadaşlar on dokuz yaşında yüz altı genlik bir merkez orta saha bulduk. O da arkadaşlar Zahir Emery. Hemen kartına gelelim, yaşını gösterelim. on dokuz yaşında, benden bir yaş büyükmüş. Yani şaşırtıcı, çok iyi bir topçu. on dokuz yaşında, inşallah güzel bir futbolcu olur ileriki yaşlarında diyoruz ve turuncu hali de varmış. üç yüz otuz yedi milyona yüz on bir genlik halini almış olduk. Hemen ikinci merkez orta sahamızı ekleyelim. Geldik hemen kadromuza ve hızlı bir şekilde Zahir Emery'mizi sol M O kısmına ekledik ve son orta sahamız kaldı artık ve oraya da merkez orta sahanın merkezine oyuncu alacağız ama hangi yaştan alacağız bunu bir öğrenelim. Bir kez daha like'lara basılmaysa basalım. Son iki transferimiz kaldı. Bakalım kadromuzun geni ve son iki transfer neler olacak. İnşallah senetede kırk yaş gelir. on dokuz yaşı da kaldırdık ve arkadaşlar çarkımızı bir kez daha döndürdük. Bakalım bu sefer ne gelecek? yirmi üç yaş geldi ve bir kez daha arkadaşlar genç yaşlardan geldi. Güzel oldu. yirmi üç yaşında bir futbolcu daha alalım merkez orta sahamıza. yirmi üç yaşında yine yüz altı genlik bir oyuncu bulabildik en yüksek. O da yüz altı genlik Gravenberch. Satın al dedik. Dereceli hallerine baktığımızda en iyi hali de varmış. Mükemmel oldu. üç yüz seksen iki milyona satın al dedik. Onayla diyerek almış olduk. İyi ki A P Z K'dan çıktık. Böyle bulmak daha kolay. Geldik hemen kadromuza ve hızlı bir şekilde oyuncumuzu da kadromuza ekledik ve ikinci en yüksek genli oyuncularımızdan birisi üst üste onu da aldık ve son olarak senetemiz kaldı. kırk yaşında gelsin, Ronaldo'yu alalım yoksa başka yaşlardan oyuncu alacağız. Son transferimiz bakalım kaç yaşında kim olacak. Çarkımıza geldik ve arkadaşlar son kez çeviriyoruz ve bakalım hangi yaşımız gelmiş olacak. yirmi sekiz yaş geldi. Maalesef Ronaldo'yu alamayacağız. Bakalım yirmi sekiz yaşında senetelerinde varmış. Ve arkadaşlar yüz dokuz geldik, bir senete alacağız. Zaten ikonlarda arkadaşlar yaş gözükmüyor. Mbappe yirmi altı yaşında. İkinci baktığım oyuncu Dembele'ydi ve Dembele de gördüğünüz gibi yirmi sekiz yaşında ve çok güzel bir yüksek yeni transfer yapmış olacağız. Satın al dedik. Dereceli hallerine de baktığımızda kadromuzun en yüksek genli oyuncusu da olmuş olacak. iki milyar iki yüz yetmiş milyona satın al dedik. Onayla diyerek yüz on dört genlik bir transfer yaptık. Son transferimiz hemen kadromuza da ekleyelim. Geldik hemen kadromuza ve Dembele'mizi son kez kadromuza ekledik ve maalesef genimiz yüz dokuza kadar yükseldi. Yapacak bir şeyimiz yok. Bu kadromuza maçımıza geçeceğiz. Bakalım ceza çekeceğiz mi? Bunu da merak ediyorum. Hızlı bir şekilde başlayalım. Like'lara basılmaysa basalım. Abone olmayı da unutmayalım. Bakalım ceza çekiyor muyuz? Maçta öğreneceğiz.
Bizim kadromuz bu şekilde. Rakibin de kadrosu bu şekilde. Maçımıza başlıyoruz. Rodine, Dembele, Rodine bir kez aldı topu. Güzel geliyoruz. Ortamız güzel, gol ise gol bile olabilir. Zaire Emery. yedinci dakikada efsane bir golle bir sıfır öne geçiyoruz. Helal olsun be. on dokuz yaşında mükemmel işler yapıyor ve golümüzü de çok güzel yarı roveşeta diyebiliriz. Vole diyebiliriz. Kısacası efsane golle bir sıfır öndeyiz. Mahrez aldı topu. Mahrez çalımını attı mı attı. Mahrez pasını da verdi Douglas Luiz. Douglas Luiz geçti, pasını da verdi bir kez daha. Rodine yine güzel orta gol getirir. Dembele vurdu. ikiyi de attık. on altıncı dakikada çok iyi bir başlangıç yaparak rakibin psikolojisini de bozduk. Moralini de bozduk ve silinme şansımızı en minimuma düşürdük. Çok güzel oldu. iki sıfır öndeyiz. Helal olsun. Rodine çok iyi ortalar çekiyor. Bunu fark ettim. Rabiot'la rakip geliyor. Son anda dokunduk. Kaptırmadık. Kaydılar. Bir şeyler oldu. Yine bizde kaldı. Güzel. Rakip bir yerden geldi. Adı bir Pele'yle geliyorlar. Gol atabilecekler mi derken attılar arkadaşlar. Yapacak bir şeyimiz yok. Bir gol yedik. iki bir kazanıyoruz ama hala sıkıntı yapmayalım ve üçü de atarız. Marmoush'tan geliyorlar bir kez daha. Haydi Ato. Haydi Ato. Kaptırma oğlum. Helal olsun be Ato'ya be. Son anda dokundu. Etkisini kaybetti derken iki bir ilk yarıyı tamamladık. Marmoush uzaktan vurdu. Yann Sommer son anda dokundu. Son anda değil, kurtardı işte, neyse. Kornerleri geliyor. Çok kötü yere attı ve savunmamız uzaklaştırdı. Marmoush'tan bir kez daha geldiler. Yine savunmamız başarılı ve korner son anlarda güzel yükleniyorlar. Rakip bakalım gol atabilecekler mi? İnşallah atamazlar. Adı bir Pele uzaktan vuracak. İzin vermeyelim, iyi. Douglas Luiz pasını verdi Mahrez'e. Mahrez aradan pas atabilir miyim son anda be? Faul mu kazandık? Güzel güzel güzel. Şimdi bakın arkadaşlar. Burada Dembele güzel vurabilirse gol olabilir ya da farklı bir şey. Çok geriye gitti ve istediğim gibi olmadı. Yapacak bir şeyimiz yok. Rakip kontra atakta son anda güzel devam ediyorlar ama Bernardo Silva offside yok mu? Offside yok mu? Haydi oğlum. Haydi oğlum Sommer. Haydi oğlum gol yeme. Gol yeme Sommer. Yapma yapma. Arkadaşlar berabere kalsak bile ceza yiyoruz ama iki kişi koruma hakkım oluyor. İnşallah berabere kalmayız. Son dört beş dakika kaldı artık. İnşallah golümü atarım. Douglas Luiz. Douglas Luiz pasını verdi Dembele. Haydi oğlum Dembele. Çekti topu Dembele. Son anda. Yapma be, yapma be. Keşke direkt vursaydım. En kötü korner kazanırdık be. Yapma sakın, sakın gol yeme. Haydi, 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 çok iyisiniz. Haydi oğlum bitirme hakem derken maçı bitirdi. Ceza çekeceğim, yapacak bir şeyimiz yok. İki kişi koruma hakkım var. İlk on bir arkadaşlar gördüğünüz gibi çarkımıza belirttim ve iki koruma hakkım vardı. Birisi Dembele'yi koruyorum arkadaşlar. İkincisi ise Gravenberch. Çünkü en pahalı kadrodaki oyuncular bu şekildeydi ve çarkımızı döndürdük. Bakalım hangi oyuncumuz silinecek. Zaire Emery çıktı arkadaşlar. Kadronun da en pahalı üçüncü oyuncusuydu. Yapacak bir şeyimiz yok. Zaire Emery'i sileceğiz.
Zaire Emery'i silmeye geldik arkadaşlar. Çok da güzel gol atmıştı. Emery çöpe gitti. Zaten bu oyuncular satarken ek zarar yapıyorum yüzde on beş kesinti yaptığı için ve şimdi bu da bu oyuncu da silerek ekstra üç yüz milyon küsür zarar yapacağım. Yapacak bir şeyimiz yok. Antrenman dedik, aç dedik ve oyuncumuzu sildik. üç yüz milyon ekstra gitmiş oldu. Yapacak bir şeyimiz yok. Kayda da baktım arkadaşlar. bir saat elli beşinci dakikadır kayıttaymışım. Lütfen like'lara basalım. En az iki yüz elli like bekliyorum. Abone olup bildirimleri de açmayı unutmayalım. Sağ tarafta en son attığım video var. Sol tarafta da seveceğinizi düşündüğüm bir video var. İki videodan birisini izleyebilirsiniz. Ben de video bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.